Abi gelin benimle gelin. Bakın size ne göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Hem de çok mutlu olacaksınız.
Efekan ne göstereceksin abicim? Meraktan çatlatma adamı, söylesene.
Gelin abi gelin, çok az kaldı, sabredin. İşte bakın burada kim var? Hain köpek çetesi.
He, vay be, Kerem komisere bak, köpek çetesini tutuklamış. Ne ara oldu bu? Hangi ara oldu?
Dün gece olmuş abi, dün gece. Artık şehirdekilerin yani çok canını sıktılar. Yetti artık, en son birinin evinden et çalarken yakalanmışlar.
Merak etme, buradan çıkınca hesabını soracağım sizden. Siz dördünüzü de aklıma kazıdım. İşinizi bitireceğim.
Aynen öyle, ben de. Buradan bir çıkayım var ya, bak size neler yapacağım.
Oğlum Kerem komiser sizi bir kere içeri atmış. Bir daha sizi buradan çıkayım mı? Bir daha bizim karşımıza çıkamayacaksınız. Bir daha bizi görmeyeceksiniz bile.
Hasan abi boş ver, şunlara cevap verme. Zaten yeterince boş konuşuyorlar.
Buradan çıkınca göreceğiz bakalım kim boş konuşuyor kim dolu konuşuyor.
Aynen öyle. Ölene kadar bizi burada tutacak hali yok ya. Ben sizi listeme ekledim oğlum. Buradan çıktığım an göreceksiniz.
<laughs> Korktuğumuzu sanıyor, şuna bak. Sizden korkan sizin gibi olsun oğlum.
Buradan çıkamayacağımızdan çok emin konuşuyorsunuz. O yüzden böyle konuşabiliyorsunuz. Ben size çıkınca sormaz mıyım bunun hesabını?
Sen bize hiçbir şey yapamazsın aslan parçası. Sen buradan çık bakayım, ben ne yapıyorum sana o zaman görürsün.
Boş ver Hasan abi ya, şunlarla uğraşma. Tamam, bunlar artık ölene kadar içeride çürüyecekler. Hadi artık biz de buradan defolup gidelim. Mis gibi hayatımıza bakalım. Oo, akşam da evde mis gibi et yemeği var zaten.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet beyler, köpek çetesinden kurtulduğumuza göre annemle babamı da tatile gönderip kapalı garajdan bu 3 tane devasa motoru çıkardım. İşte o köpeklerden kurtulmamızın şerefine bugün bunu kutluyoruz. Yapacağımız şey şu: akşama kadar bu motorlarla gezip akşam da gelip bizim evde erkek erkeğe takılmak.
Gerçekten çok keyifli olacak arkadaşım. Annenle baban da tatile gitti. Hatta dedemler de gitti. Ali abi gelmez mi?
Merak etmeyin beyler, abim de bugün arkadaşında kalacakmış. Şimdi motorlara atlayıp akşama kadar güzelce gezip akşam da gelip yan bahçede mis gibi mangal yakarız. Oo, keyiften valla fena olur yani. Akşam da oturur güzel bir film izleriz.
Harbiden 10 numara olur kardeşim. Vallahi çok iyi düşündün Efekan. Hazır köpek çetesinden de kurtulduk. Yani bunu başka şekilde kutlayamazdık. Çok iyi oldu.
Aynen öyle canım arkadaşlarım benim. Hadi o zaman vakit kaybetmeden bir an önce motorlarla gezmeye başlayabiliriz. Ne zaman karnımız acıkırsa geri evimize döner, mis gibi eğlencemize bakarız. Hadi hadi hadi.
Ula Kerem komiser, ula Kerem komiser. Benim köpeklerimden başka bu şehirde tutuklanacak, hapse atılacak başka biri yok mu? Gittin benim bütün köpeklerimin hepsini hapse attın. Köpekler de bir şey yapmamış. Garipler karnını doyurmaya çalışırken Kerem komiser tarafından tutuklanmış. Ulan böyle işim ben içine edeyim. Hepsi şu an tutuklu durumda.
İyi de Keko ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız köpeklerimizi? O köpekler bize lazım abi. Herkes bize şehirde düşman. O köpekler olmadan herkesten dayak yeriz valla.
Aynen öyle. O köpekler bize lazım. İyi de Keko nasıl çıkaracağız kardeşim o köpekler oradan? Bunun hiçbir mümkün tarafı yok yani. Biliyorum çocuklar, biliyorum işimiz çok zor. Ama bir yolunu bulmak için çepeleyeceğiz, durmayacağız yani, bir şekilde yapacağız bir şeyler. Bak bakalım içeride kimse var mı?
He, burada polisler var oğlum, bu iş böyle imkansız, çok zor.
He, bakıyorum bakıyorum, yükselemiyorum, görmüyorum ki neler olduğunu göremiyorum. Ulan ulan bu köpekleri nasıl kurtaracağız?
Aslında ben onları kurtarmanın bir yolunu biliyorum. Ama sıkıca bir plan yapmamız lazım.
Hadi o zaman beyler, daha iyi bir plan yapabilmek için beni takip edin.
Hava da karardı. Bize kimse ne yemek getirdi ne de su getirdi. Buradan nasıl çıkacağız? Burada öleceğiz herhalde. Kimse bizi kurtarmaya gelmiyor mu?
Evet beyler, işte bu. İşte buradan köpeklerimizi kurtaracağız. Ben şimdi bu merdivenler sayesinde yukarı tırmanacağım.
Keko dikkat et kardeşim, sakın ama yukarıdan düşmeye kalkma. Vallahi düşersen köpekleri kurtarmaya geldik, sonumuz hastanede biter yani.
Yok lan yok beyler, merak etmeyin. Hadi sağa solda kimse olmadığına göre ben bir an önce başlayayım. Tamam, merdivenleri yerleştirdik.
Keko dikkat et bak, çok sakat duruyorsun.
Ya tamam dikkat ediyorum, sen merak etme, Allah Allah. Hayvanları kurtarmaya geldik buraya, olacak o kadar yani. Tamam, kazmamızı da çıkardık, kırdık, işte buradalar beyler, aşağı atlayın.
He, kurtulduk. Atlayın beyler, atlayın.
Oğlum atlasana, neden suratıma bakıyorsun, hadi atla atla, sizi kurtarmaya geldim. Hadi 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 şuradan teker teker inin çabuk.
Ulan ben buradan nasıl ineceğim? Ben korkarım ki.
Ula hadi sene, şimdi polisler gelecek, hadi atla şuradan artık.
Allahu Ekber, atlıyorum. Ah, hayır. Tamam, başardım.
Çocuklar sizi kurtardık aslanlarım benim. Şimdi yapacağınız tek bir şey var. Mekana gidip bizim yanınıza gelmemizi beklemek olacak, tamam mı? Hadi doğru mekana. Kerem komiser sizi bir daha yakalarsa var ya, ölene kadar hapiste tutar. Bizim acilen kaçmamız lazım. Bizi yakalarlarsa bizi de hapse atarlar. Siz mekana geçin, biz de bir iki saate geliyor.
Tamamdır patron, mekanda görüşürüz. Hadi beyler hadi çabuk tüyelim buradan, Kerem gelecek.
Koşun beyler koşun, bir an önce mekana geçelim Kerem komisere yakalanmadan. Hı, burası o Efekan'ın evi değil mi?
Evet hatırlıyorum, tam olarak burası. Hatta bu motorlar, diğer çocuklar da Efekan'ın yanında.
O zaman yapacağımız iş basit. Bunları bu gece ısırmak. Etlerini yiyeceğim onların. Ama önce korkutalım diyorum. Ne dersiniz? Bir telefon bulup şunları bir telefonla arayalım. Bir korksunlar bakalım.
Aynen, korkup evden çıktıklarında ise ısıralım.
Beyler telefonum çalıyor galiba. Bir saniye telefona bakıp geliyorum. Allah Allah, ne güzel film izliyorduk, bu saatte beni kim arıyor şimdi? Kim ulan bu, kim? Olamaz, köpek çetesi mi? Beyler acilen buraya gelin, bu gördüklerinize inanmayacaksınız. Bu da ne, bu da ne? Köpek çetesi beni arıyor. Ya ne alaka, benim telefonumda böyle bir fotoğraf da yok, böyle bir numara da yok. Ne alaka, ne oluyor şu anda?
Ulan Allah'tan ne güzel mutlu bir gün geçireceğiz dedik. Bunlar hapishaneden nasıl çıktı? Telefon neden böyle çalıyor anlamıyorum.
Evet beyler, sizce de her şey çok garip değil mi? Ne yapacağız, bu durumdan nasıl kurtulacağız? Bence bir an önce gidip Kerem komisere her şeyi anlatalım. O en iyisini bilir. Bence de Bebek Sonic, bence de doğru söylüyorsun da. Ya dışarıdalarsa, ya dışarı çıkmak için bir tuzaksa bu. Oğlum çok korkmaya başladım, ne yapacağız? Annemler de yok, abim de yok, hiç kimse yok, ne yapacağız?
Efekan yapacak bir şey yok. Son çaremiz Sonic'in dediğini yapmak. Gidip Kerem komisere bunu göstermemiz lazım. Baksana oğlum, hala çalıyor telefon.
Yani beyler, ben hayatımda bundan daha garip bir şey görmedim. O yüzden bir an önce harekete geçmemiz lazım. Gidip her şeyi Kerem komisere anlatalım. Bu ne böyle, saçmalık mı olurmuş ya? Neyse hadi sizin dediğiniz gibi olsun, gidelim o zaman. Ama çok dikkatli olun beyler. Vakit kaybetmeyelim, birden koşarak evden çıkacağız, tamam mı? Hadi beyler hadi, arkanıza bakmayın, koşun. Hı, olamaz, köpekler burada, kaçın çabuk.
Durun, kaçmayın. İşte bu kadar, tuzağımıza düştüler. Çabuk buraya gelin, çabuk.
Efekan polis merkezine girelim. Kerem komisere kadar yetişemeyiz. Geliyorlar, çok yakınlar.
Durun diyoruz, durun durun.
Koşun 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 çabuk, acele edin, yetişemeyecekler. Kapıyı kapatacağım, çabuk girin. Çabuk çabuk. Oh, işte bu kadar, kapattım beyler, kapattım.
Son gülen iyi güler Efekan Efendi. Göreceksin sen, ille o dışarı çıkacaksın.
Evet aynen öyle. Sonuçta orada kalmayacaksın ölene kadar. Neyse beyler, bir nevi tuzağın içerisindeyiz. Bir an önce gidelim. Kerem bizi görürse tekrar tutuklar.
Aynen doğru söylüyorsun. Hadi beyler bir an önce mekanımıza gidelim.
Ya oğlum burası nasıl polis merkezi? Bir tane bile polis yok. Az kalsın ısırılacaktık.
Neyse arkadaşlar, kurtulduk. Polisler muhtemelen dışarıda devriye atıyordur. Şimdi gelirler, sakin olun. Evet Efekan, şimdi kurtulduk ama sanki şimdilik kurtulduk gibi duruyor. Bunlar bizim peşimizi bırakmazlar oğlum, imkansız.
Aynen öyle oğlum, hiç bırakacakmış gibi durmuyorlar. Baksana oğlum baksana. Hapishaneden çıktıkları gibi ilk gece bizim yanımıza geldiler. Bunlar bizi gebertecek.
Vallahi benim yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Onlar tekrar hapse girene kadar ben bu polis merkezinden bir adım dışarı atmam. Vallahi onlar bizim kafamızı bile koparır yani. O yüzden beyler sabaha kadar burada Kerem komiseri bekleyeceğiz. Kerem komiser gelince her şeyi anlatacağız. O muhtemelen bizim işimizi halledecek.
Evet çocuklar, sürprize hazır mısınız? Sakın ama sakın gözlerinizdeki bantı çıkarmayın. Şimdi dümdüz gelip beni takip edin. Hafif sağa yönelin.
Ya baba iyice meraklandırıyorsun bizi. Tamam geliyoruz. Şimdi ne yapalım?
Evet çocuklar, birazcık daha sağa yönelin. Tamam, şu an yeriniz çok güzel. Böyle kalın.
Sürprizimize hazır mısınız?
Hazırız tabii ki, hazırız da bu sürpriz nereden çıktı hiçbir şekilde anlamıyorum. Vallahi siz gerçekten çok iyi bir anne babasınız. Şu bantları ne zaman açacağız sabırsızlanıyorum. Acaba bizi ne bekliyor çocuklar?
Önce tahmin edelim bence. Büyük bir şey mi aldınız yoksa küçük bir şey mi?
O zaman şöyle söyleyeyim çocuklar. Aralarında bir tane büyük var. Ondan sonra bir tane büyükten biraz ufak var. Bir de böyle bayağı küçük bir şey var. Yavru gibi yani.
He, yavru derken baba, anne tahmin ettiğimiz şeyi mi aldınız?
O zaman daha fazla sabırsızlanmayın. Hadi gözlerinizi açabilirsiniz.
He, işte bu canım babacım, canım anneciğim, siz ne yaptınız?
Her şey sizin için çocuklar. Epey zamandır böyle bir şey istiyordunuz zaten.
Süpersiniz be, süpersiniz. Ne zamandır böyle bir şey istiyorduk da bunları nereden buldunuz ki? Üçü de birbirinden tatlı.
Çocuklar, babanızla epey bir araştırma yaptık. Böyle köpeklerin satılmaları yasak olduğu için biz de büyük bir barınağa gittik ve barınaktan 3 tane köpek sahiplendik.
Şimdi hangi köpekle hangimiz ilgileneceğiz?
Vallahi beni ilgilendirmiyor. Şu yavru benim. Bu da benim vallahi. Zaten benziyoruz. O da sarışın gibi baksanıza, ten rengimiz çok uyumlu. Ali abi bence sen bunu sahiplen. Çünkü sen biraz asabisin. Bu köpek de çok korkunç duruyor. Vallahi ben korkarım bundan.
Tamam tamam, aynen doğru söylüyorsunuz. Ben ise bu köpeği sahipleniyorum. Gerçekten sana o kadar güzel bakacağım ki. He, babacığım sen konuşunca nasıl havlıyor baksana. Galiba seni çok sevdi. Neyse aşkım, hadi gel biz eve girelim. Çocuklar da artık yeni köpekleriyle birlikte musmutlu gün geçirsinler. Onları gidip gezdirsinler falan yani.
Evet siz yapacağınızı yaptınız. Gerisi bizde. Çok teşekkür ederiz.
Vallahi ben köpeğimi alıp gidiyorum. Biraz işlerimiz var da. O keko çetesi dün cebimden bütün paramı aldı. Şimdi bu köpek sayesinde o paranın daha fazlasını alacağım. Görecek onlar gününü. Hadi gel bakalım koçum. Bakalım bakalım keko çetesi burada mıymış? Tam tahmin ettiğim gibi keko çetesi buraya bakın. La ne oluyor oğlum? Ali sen yürek mi yedin? La senin bu yanındaki de ne böyle?
Siz keko çetesi olarak nasıl tek kişi gezmeyip 3-4 kişi gezip insan dövüyorsanız ben de artık böyle yanımda kocaman saldırgan bir köpekle geziyorum. Oğlum bunun ağzında ağızlık olması gerekmiyor mu? Seni Kerem komisere şikayet ederim ha. Ne hızlı lan, neyden bahsediyorsun oğlum sen? Koçum havla bakalım. Evet havla havla. Aferin sana. Gördünüz mü oğlum, çok saldırgan bir köpeğim var. Şimdi gelelim asıl meseleye. Tamam oğlum Ali, şu an sana hiçbir şey yapmıyor ki. Ne o köpeği getirdin, tamam git hadi git, bir daha da sana bulaşmayız, olur biter. Yok oğlum öyle bir dünya. Önce siz dün benden aldığınız paraları bana bir geri verin bakayım. Hem de katı katını, fazlasını geri vereceksiniz. Yoksa köpeği üstünüze salarım. Bakın hala havlıyor benden söylemesi. Oğlum bunun şakası yok gibi, parayı geri versek mi ne diyorsunuz? Dur la, getirme üstümüze, gelme oğlum, tamam vereceğim, gelme. Kanka verelim valla, bu köpek bize saldırırsa hepimizin canını okur. Al oğlum al. Tam tamına sana 3000 lira para veriyorum. Çek şu köpeği. Oğlum benim köpek fobim var. Ali bunu nereden biliyor? Sadece bir daha bana değil, şehirdeki başka insanlara da bulaşırsanız aham da bu köpeği yanınızda bitiririm. Öyle bir ısıttırırım ki Allah çarpsın kolunuz bacağınız kopar. Şimdi dün benden ne kadar almıştın? 400 lira. Misli misli olarak 3000 lira olarak geri alıyorum. Bir daha adam olun yoksa var ya cezanızı kestiririm. Peki Ali abi, görmüyor musun? Arkadaş verdi işte 3000 TL. Hadi şu parayı al da git artık, köpeği götür şuradan, korku yok. Sözüm sözdür oğlum, gel sana her hafta böyle 3000 TL para vereceğim. Yeter ki şu köpeği benim etrafımda dolaştırma. Anlaştık mı Ali Efendi? Vallahi bilmiyorum, anlaştık herhalde. Dur bakalım birazcık da benim paşaya sorayım. Paşa anlaştık mı ne dersin? Oo güzel havlıyor aynen. Paşa bu kadar havladığına göre belli ki anlaştık. O da sizi benim gibi affetmiş sayılır. Nasıl olsa o 3000 lirayla ona deliler gibi mama alacağım. Hadi oğlum şu parayı alalım, bir an önce gidelim.
Ebrar, aklıma harika bir fikir geldi abicim. Nasıl olsa okula geç kaldık. En iyisi köpeklerle derse girmek, ne dersin? He, Baldi öğretmen var ya aşırı sinirlenir. Çok komik olur bence de. Hem benim aklımda başka bir fikir var. Baldi öğretmene şunu diyelim mi, ne dersin? Baldi öğretmene diyelim ki bize 100 puan vermezse, bizi dersten geçirmezse köpeklerimizin ona saldıracağını söyleyelim. Kızım korkudan altına yapar, kabul eder. Oha Ali abi aşırı mantıklı. Böylelikle köpeklerimizi kullanarak okuldan geçebiliriz. Hatta istediğimiz zaman gelmeyebiliriz bile. En iyisi gel bunu yapalım. Hadi bakalım Baldi öğretmen ne tepki verecek.
Evet çocuklar, dediğimiz gibi 13'ün karekökünden falan falanı çıkarttığında cevap hı, olamaz. Ali, Efekan, Ebrar. Hı, Ali yokmuş lan, siz ne arıyorsunuz burada?
Bu sokak köpekleri de nereden geldi? Götürün bunları buradan. Sizi okuldan attım. Geç kaldınız.
Bana bak Baldi öğretmenim, onlar sokak köpeği değil, bizim köpeğimiz. Daha bugün babamla annem bizim için onları sahiplendi. Arkadaşlar nasıl ama köpeklerimiz, beğendiniz mi? Ay evet, şu yavru olan aşırı tatlıymış. O bir kere benim köpeğim, sen benim köpeğime tatlı falan diyemezsin. Kapat çeneni.
Buraya gevezelik yapmaya mı geldiniz? Defolun sınıfımdan. İkinizi de, hatta o Ali olacak abinizi de okulda bıraktım. Ona da öyle söyleyin. Çekin şunları be, kokuyorlar leş gibi.
Baldi öğretmenim bakın lafınızı geri alın. Havlıyorlar işte, kötü kokuyorlar diyorsunuz. Böylelikle onları sinirlendiriyorsunuz. Üstünüze salarım yemin ederim.
Onlardan korkan onlar gibi olsun. Oğlum onlar bana bir şey yapmadan ben onları ısırır öldürürüm.
Eyvah, bunu demeyecektiniz işte. Bakın ya bizi bu sınıftan geçirip 100 puan verirsiniz ya da bu köpekleri üstünüze salarım. Karar sizin yani. Daha önce Alperen'i de kovalattırmıştım eski köpeğimle. Alperen bunu iyi hatırlar.
Baldi öğretmenim, bunların köpeği bunlar ne söylerse onu yapıyor. Gerçekten bazen çok saldırgan olabiliyorlar. Bence onlar ne diyorsa bunu yapın.
Ah, ben kimseye boyun eğmem. Yapmıyorum ulan, yapmıyorum. Hadi göstersinler marifetlerini.
Çocuklar saldırın. Belli ki Baldi öğretmen bizi dinlemeyecek.
Oo, durun, geri çekilin. Olamaz, kaçıyorum ben. Çocuklar alın bunları benden, alın.
Oh gidin gidin, ne güzel ders kaynadı vallahi, iyi ki geldiler.
Oğlum acaba biz de çıkıp eve mi gitsek? Bu köpekler bu Baldi'yi bugün parça pinçik edecekler. Baldi bugün buraya gelemez. Hadi en iyisi biz de gidelim.
Olamaz olamaz, çekin dedim size şunları. Efekan, Ebrar, söz veriyorum yüz vereceğim. Okulu geçireceğim, alın şunları peşimden.
Yakalayın çocuklar, yakalayın. Onlara sokak köpeği muamelesi yaptınız. Kokuyor dediniz, havlıyor dediniz. Saldırın oğlum saldırın. Ebrar aşırı komik değil mi? Saldırın saldırın. Efekan abi vallahi bir paçadan tutsunlar isterim yani.
Bırakın beni, olamaz, gelmeyin. Allah kahretsin.
Oh be, upuzun bir gündü. Sonunda bitti. Köpekler bile ne kadar yorulmuş. Yani onlarla ilgilenmek de çok yorucu. Allah bütün köpek bakanlara kolaylık versin yani.
Evet, bugün aşırı derecede macera dolu bir gün oldu. Efekan abimle çok eğlendik. Ali abi biliyor musun? Bütün şehri kovaladık Baldi öğretmeni. Ya şimdi onu bunu bırakın da biz bu hayvanlara hiç yem almadık ki. Yani hiç böyle köpek maması falan yok bunlarda.
Merak etmeyin çocuklar, ben o işi hallettim. Bugün benim paşa ile birlikte Keko çetesinin yanına gittik. Dün onlar benden haraç kesmişti 400 lira. Köpeğimle onları bir korkuttum. Bana tam tamına 3000 lira para verdi enayiler.
Oha Ali abi, o parayla keşke köpeklere mama alsaydın.
Aldım zaten abicim, aldım. En kalitelisinden aldım. Ama artık fazlasıyla yoruldum. Çıkıp yatmam lazım.
Evet, biz de aşırı derecede yorulduk. Yani bugünkü maceralar çok iyiydi. Darısı yarınki maceraların başına. Yarın da köpeklerle birlikte biraz ormana gideriz. Ne bileyim, böyle köpekler de bizim gibi temiz hava alsın. Eminim onların da ihtiyacı vardır. Ormana gitme fikri galiba onlara da çok cazip geldi. Baksana ne kadar sevindiler, ne kadar mutlu oldular.
Evet, yarın o zaman kesinlikle bir ormana gidip piknik yapalım.
Zaten bugün aşırı derecede eğlendik. O zaman bu da demek oluyor ki yarın çok daha fazlasıyla eğleneceğiz. Ormanın içine küçük bir parkur yapar köpeklerle oyun oynarız. Hadi o zaman, ben artık dayanamıyorum. Çok uykum geldi. Köpeklerimiz de burada. Allah'a emanetler artık, yapacak bir şey yok. Hadi iyi geceler.
Oh be, hadi uyuyalım artık. Yarın mis gibi bir gün bizi bekliyor.